Isparta Şehir Hastanesi ile Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Bu hafta göz kapağı ve kepçe kulak estetiğini konuşacağız ve aramızda plastik cerrahisi uzmanı Kamil Manav var. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Göz kapağı estetiği hani bu aralar çok yaygın. Yani son birkaç yıldır görüyorum hemen hemen herkes bir şekilde gözünün şuralarında bantlı bantlı geziyorlar. Yakın çevremizde de yaptıranlar var. Hani göz kapağı estetiği hani nedir? Yani kimlere yapılır? Ne gibi şikayetler olursa buna başvururuz? Bir konuşalım.
Göz kapağı estetiğini gözün görünümünü açıkçası düzeltmek için yaptığımız bir cerrahi işlem aslında. Zamanla güneş etkisiyle, yaşın ilerlemesiyle hem üst göz kapağımızda hem de alt göz kapağında kırışıklıklar meydana gelebiliyor. Bununla beraber işte kas ya da yağ doku fazlalıkları oluşabiliyor. Burada resimde gördüğümüz gibi hastamızda hem üst göz kapağında bir fazlalık hem de alt göz kapağında torbalanma artı kırışıklıklar oluşuyor. Biz bu cerrahi prosedürde o fazlalıkların giderilip daha genç bir görünümüne kavuşturmayı amaçlıyoruz.
Şurayı değil mi? Şu an biz şuradaki şu katlantıyı konuşacağız.
Evet. Katlantıyı aynen.
Hani alt torba şurası.
Altı da aynen alt göz kapağında aynı anda işlemi yapabiliyoruz.
Göz kapağıyla kaşla aslında göz arasındaki yeri konuşuyoruz biz.
Mesafeyi ayarlıyoruz, evet.
Peki hani bu fonksiyonel bir rahatsızlık yapıyor mu? Hani bizim üzerine düşmesi ya da katlanması?
Aslında sadece hani estetik gibi söyleyebiliyoruz ama zamanla bunlar üst göz kapağında ağırlıklar yapmaya başlıyor. Hastalarımızın görme alanını kısıtlıyor. Bunlar da klinik problemler olarak karşımıza geliyor ve hastalar en çok da aslında bunlardan şikayetçi oluyorlar.
Yani estetikten çok birazcık da o da ikisini bir halletmiş oluyor.
Bir, evet.
Peki nasıl yapılıyor ameliyat?
Genellikle lokal anestezi altında yapıyoruz. Çünkü küçük bir cerrahi prosedür bizim için. Ortalama her iki göz kapağı maksimum 45 dakika, 1 saat içerisinde bitiyor. Bunun için genel anestezi verip de hastalarımızın genel anestezi riskleriyle karşılaşmalarını istemiyoruz. Onun için sadece o bölgeye göz kapağını uyuşturarak bu işlemi yapıyoruz.
Peki hani ne kadar alacağımızı falan nereden biliyoruz? Yani ya fazla alırsak gözümüz açık kalırsa?
Bunun için ameliyat öncesi mutlaka hastalarımızın hem geometrik olarak şekillerine bakıyoruz, ölçümler yapıyoruz, çizimlerimizi rehberliğinde bu ameliyatı yapıyoruz. Onun için gözümüzün açık kalma gibi bir durumu söz konusu olmuyor.
Peki ameliyatın bir riski var mı? Hani yani böyle şundan dolayı şöyle oldu dediğimiz hani bir komplikasyon gelişecek bir durum var mı?
Hani tüm cerrahi işlemlerin risklerini bir kenara bırakırsak son derece az komplikasyonla karşılaşıyoruz. Ne olabilir? Mesela asimetriler meydana gelebilir sağ ve sol gözümüzde. Her ne kadar da normal insanlarda dahi sağ ve sol birbirinin aynısı değil.
Simetrik değil.
Az da olsa bir asimetrimiz var. Bu ameliyattan sonra da o ameliyattan önce mevcut olan asimetri devam edebilir. Hastalarımız ameliyattan önceki kendilerinin o asimetrilerinin farkında olmuyorlar ve ameliyattan sonra o göz kapaklarındaki katlantı gittikten sonra daha göze çarpar hale geliyor ama aslında bizim yaptığımız bir şey değil, mevcut olan asimetrinin devamlılığı söz konusu oluyor. Bir diğer sorun da mesela hastalarımız ameliyat öncesi botoks yaptırmış oluyorlar. Botoksun etkisiyle kaşlarımızda bir miktar kalkma oluyor. Bu tabii ki ameliyatta bizim ölçümlerimize dayalı yaptıktan sonra botoksun etkisi geçtikten sonra tekrardan bir göz kapağı düşüklüğüyle karşımıza geliyor.
O zaman öncesinde kesinlikle botoks yapılmamış olması şart.
Evet, ya da yapıldıysa en az bir 6 ay geçmesi mutlaka gerekiyor.
Peki bu estetik için yapılan bir şey aslında ama iz kalmıyor mu?
Ki iz kalıyor. Bizim tüm cerrahi prosedürlerimizde izimiz oluyor ancak biz bu izi saklamaya çalışıyoruz. Normalde gözlerimiz açıkken üst göz kapağında hiçbir şekilde iz kalmıyor. Alt göz kapağında da ya göz kapağının içinden yaparak ya da kirpiklerin dibinden biz ameliyatımızı yaparak bu izleri saklıyoruz ve ilk bakışta hiçbir şekilde göze çarpmıyor.
Ya peki o fonksiyonlar bozulmuyor mu o kirpiklerin ya da oradaki bazı bezler var, bazı şeyler var, yapılar var?
O yapıları koruduğumuz için hani ameliyattan sonra da herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz.
Yani fonksiyon kaybıyla herhangi bir şeyle karşılaşmıyoruz.
Bozukluğumuz olmuyor. Evet.
Peki hani bu iyileşme süresi nasıl? Hani ne kadar süre? Ben göz kapağı ameliyatı yaptırdım diyelim. Ne kadar sürede iyileşebilirim?
Bu ameliyat hastanede yatış gerektirmiyor. Dediğim gibi 45 dakika 1 saat içerisinde operasyonumuz bitiyor ve hastayı evine taburcu edebiliyoruz. Ancak ameliyattan hemen sonra başlayan bir şişliğimiz oluyor. Ağrı basit ağrı kesicilerle geçebiliyorlar ama şişlik ve morluk kişiden kişiye değişmekle beraber 2-3 gün kadar devam edebiliyor. Normal masa başı bir iş yapan kişiler 2-3 gün sonra iş hayatına dönebiliyorlar. Ama yoğun olarak işte göz önünde olan hastalarımıza da bir hafta evlerinde istirahat etmelerini öneriyoruz.
İyi, o zaman çok şey bir şey değil. Hani çok büyük bir işlem değil.
Evet, hem bizim için hem hasta için konforlu olan bir ameliyatımız.
Bir de kepçe kulak var. Hani adı da biraz şey ama hani yıllarca hani çocukluk çağından beri belki kepçe kulak şeklinde kulaklar olan insanların aslında muzdarip olduğu bir durum var. Ondan biraz konuşalım. Yani kepçe kulak her zaman ameliyatla mı tedavi edilir? Ameliyatsız tedavi edilmez mi? Ya da kepçe kulak demek için bir ölçüm var mı? Sadece görsel bir kulağın şeklinin bozukluğuna biz kepçe kulak mı diyoruz?
Söyleyiş kolaylığı açısından aslında biz kepçe kulak diyoruz. Diğer isimleri de belirgin kulak ya da kitaplarda geçen ismiyle de yelken kulak denilebiliyor. Bu kimlere biz kepçe kulak diyoruz? Normalden daha belirgin olan kulakların hepsine aslında kepçe kulak diyebiliyoruz. Evet, kitabi bilgilere göre mutlaka ölçümlerimiz var. Ama tabii ki halk arasında bunu çok çok bilmiyoruz. Ne olabilir bu? Saçlı deri ile kulak arasındaki mesafe 2 santimden kısaysa ya da 25 dereceden daha fazla, pardon 2 santimden uzunsa ve 25 dereceden daha fazla bir açıyla açılanmışsa biz buna kepçe kulak diyoruz.
Aslında ölçümü var.
Var tabii ki.
Evet.
<laughs>
Yani görsel olarak ben mesela kendimi kepçe kulak hissettim diyelim, ölçüyoruz, biçiyoruz. Sen değilsin deme şeyimiz var.
Var. Evet, ona göre ameliyat endikasyonunu koyabiliyoruz. Ameliyatsız tabii ki çözümü var ama bunun için erken zamanda müdahale etmek gerekiyor. Bu da özellikle yeni doğan döneminde, yani doğar doğmaz zaten kulakları belirginse o durumda bize geldiğinde bir takım aparatlar ya da bandajlamalarla ilk bir ay içerisinde hastalarımız ameliyat olmadan tedavi olabiliyor. Bunun nedeni de anneden gelen hormonlar etkisiyle. Zaman geçtikten sonra bu hormonların seviyesi azalınca tabii ki tedavi seçeneğimiz azalıyor ve mutlaka cerrahi gerektiriyor.
Bu süre ne kadar peki?
İlk bir ay. Bir ayda.
İlk bir ay ne yaptık yaptık. Yani bandaj mı yapıyoruz?
Evet. Bandaj diyoruz. Bir aydan sonra dediğim gibi bu hormonlar azaldığı için ne kadar bandaj kullansak da herhangi bir faydası olmuyor ve sonrasında cerrahi gerektiriyor.
Esas tedavi aslında ilk bir ay.
Bir ay, evet.
Başka da yok.
Bunun için anne ve babaların hani bu konuda bilinçli olmaları gerekiyor.
Peki ne gibi sorunlara yol açıyor da insanlar kepçe kulak ameliyatı oluyor? Hani psikolojik tavır yüzünden mi yoksa başka sebepleri var mı?
Fonksiyonda hiçbir problem yok. Eğer hani kulağı ilgilendiren, bizim dışımızda bir iç kulağı ilgilendiren bir sorun olmadıktan sonra işitme kaybına neden olmuyor. Sadece görsel olarak bir sorunla karşıya geliyor.
Yani estetik bir kusur aslında.
Evet.
Peki ameliyatı nasıl oluyor? Nasıl yapılıyor?
Ameliyatı da yine lokal anestezi altında yapıyoruz genelde ama küçük yaşlardaysa lokal anestezinin o acısına, iğne acısına dayanamayacakları için o durumlarda da genel anesteziyi tercih ediyoruz. Bu işlemimiz de çok uzun olmayan 1-1,5 saatte süren bir işlem. Dediğim gibi genel olarak lokal anestezi altında yapıyoruz. Kulak arkasında bir kesimiz oluyor. Burada da mutlaka bir izimiz oluyor ve kulak arkasına saklıyoruz. Normalde karşıdan ya da yandan baktığımızda hiçbir şekilde iz görünmüyor. Ta ki kulağı iyice ayırıp arkasına bakmadıktan sonra.
Zaten hani tutup da bir insan kulağının arkasına bakmaz.
Bakmıyor, evet.
Şimdi bir de tabii dedik ki hani birinci aya kadar. Birinci aydan sonra ne zaman ameliyat olmayı önerirsiniz? Hani kaça kadar biz ameliyat sınırımız var mı?
Aslında kulak doğduğumuzdan itibaren gelişmeye başlıyor, büyümesine devam ediyor. Bu da ortalama erişkin boyutuna ulaşması hemen hemen 6 yaş, 8 yaş civarına tekabül ediyor. Ama çok ciddi bir kepçe kulak varsa hastalarımızın o durumda da 4 yaşa kadar da bu ameliyatı, yani en erken 4 yaşta başlayabiliyoruz ameliyatı etmeye.
Yani 4 yaştan sonra olmakla, yani 4, 5, 6 yaşta olmakla 15-20 yaşında olmak arasında bir fark var mı?
Aslında çok büyük bir fark yok ama hani bu yaşı 6-8 yaş yaparsak daha doğru olur. Çünkü bu yaşa kadar kulağımız hala büyümeye devam ediyor.
İşte yani evet.
Evet, hani çok psikolojik anlamda rahatsız olursa 4 yaşa çekiyoruz biz bunu. Değilse sadece anestezi farklılığımız oluyor. Erken yaşta olursa genel anestezi, ileri yaşlarda olursa lokal anestezi de yapıyoruz ama ameliyat tekniğimiz değişmiyor.
Yani en azından büyümesini birazcık tamamlaması. Tabii orada da psikolojik olarak tabii bozulmadan o dediğin şey oydu anladığım kadarıyla. Orada bir sınır var. Çocuk etkileniyorsa bundan yaptırmakta fayda var.
Özellikle de ilkokula başlamadan önce, çünkü ilkokul çağlarında biraz daha acımasız oluyorlar ve dalga geçme konusu olabiliyor. Onun için okul çağından önce yapılmasını uygun buluyoruz.
Ya peki kulak böyle biz maske falan takıyoruz. Maskeyle bu kepçe kulak haline döner mi? Şu anda bu pandemi döneminde herkes bir çıkarınca kepçe kulak olacak mı? Etkiler mi?
Öyle bir söylenti var ama çok ciddi bir çekinti yapmadıktan sonra yapmıyor. Çünkü bizim kıkırdaklarımız hani sert bir yapı. Evet, maskeler kulaklarımızın arkasını acıtıyor, yıpratıyor ama o maske takmakla da kepçe kulak olunmaz.
Peki ameliyatın riski var mı? Hani ne gibi bir problemle karşılaşıyoruz? Yani yarı yarıya enfeksiyon olabilir ya da başka bir şey olabilir ama hani başka büyük hani böyle bir komplikasyonla karşılaştığınız oldu mu hiç? Ya da duyduğunuz?
Ameliyattan sonra en büyük şikayetimiz ağrının olması. Çünkü kulak hassas bir organ ve her iki tarafı da yaptığımız için bir miktar ağrımız oluyor. Ama bunlar tabii ki iğnelerle veya ağızdan aldığımız haplarla tamamen rahatlayabilen şeyler. Ameliyattan sonraki dönemde morluk ve şişliğimiz oluyor. Hastalar kulaklarının büyüdüğünden şikayetçi oluyorlar ama bunların hepsi geçici olan sorunlar. Onun dışında dediğiniz gibi enfeksiyon olabilir. Bu durumda hastane yatışı ve damardan antibiyotik tedavisi gerektirir. Çok nadir olmakla beraber kanama meydana gelebilir. Bunlar da ikinci bir cerrahi işlem olur. Ama bu komplikasyonun hepsi çok nadir görülüyor.
Evet. Yani hani işleme ait değil de anladığım kadarıyla daha çok hani cerrahinin genel komplikasyonları.
Evet.
Ama şimdi şöyle bir şey de var. Hani plastik cerrahisi biraz tabii temkinli yaklaşılması gereken bir şey. Hani bu enfeksiyon ve diğer ağrı şeylerine. Çünkü sen hiçbir sorunun yokken, hiçbir ağrın yokken, hiçbir sızın yokken estetik anlamda bir işlem yaptırıyorsun. Hani ve bu işlem sonucunda doktordan bağımsız Bazı şeyler olabiliyor. Oraya bir mikrop gelebiliyor. Senin vücudunda, floranda olan bir mikrop olabiliyor ve yapılan işi baştan aşağı bozabiliyor. Hani bunu estetiği yaptıracak insanlar hani kafasına iyi oturtması gerekiyor ve bunun adı bir komplikasyon. Yani endikasyon varsa komplikasyon da var. Ama bu doktor bazlı ya da müdahale bazlı bir işlem değil. Çünkü eminim siz de biz de aynı şekilde ameliyathane koşullarımızı, artı hazırlık aşamalarımızı ve sonraki aşamaları çok steril bir şekilde yapıyoruz. Ama ne yaparsak yapalım yine de bazen mikrop oraya yerleşiyor ve bir şekilde orayı bir enfekte edebiliyor. Şu anda virüsten nasıl muzdaribiz, ne yaparsak yapalım bir şekilde virüs kapılıyor. Bu da onun gibi bir şey. Yani onu bilmeleri önemli.
Evet, doğru söylediniz hocam.
Yani peki iyileşme süreci ne kadar? Hani biz iyileştikten sonra, yani ameliyat olduk, ne kadar sürede iyileşiriz? Bandaj mı takacağız kulağımıza? Nasıl olacak?
Ameliyattan sonra ilk 3 gün kaba bir bandaj yapıyoruz. Kulaklar şiştiği için, hani rahat hareket edebilmesi için 3 gün böyle bir kaba bandajımız oluyor. Bu genellikle de sosyal ortamdan uzaklaşmasına neden oluyor. Ama 3 günden sonra bandajımızı bandana, tenisçi bandajlarına döndürüyoruz ve 10 gün kadar sabah akşam bunları takmalarını istiyoruz. O 10 gün de geçtikten sonra 20 gün sadece yatarken geceleri kulaklarına o tenisçi bandajını takmalarını istiyoruz. Hastalarımız genellikle o ilk 3 günden sonra normal sosyal aktivitelerine dönebiliyorlar. Bandanayı kullanarak okullarına gidebilirler, işlerine gidebilirler. Herhangi bir sıkıntı olmuyor ama tabii ki bandanayı takmak zorunlu.
Anladım. Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Bir programın daha sonuna geldik. Her programın sonunda söylediğim gibi sağlığınızın kontrolünü elinize alın. Eğer alamıyorsanız Isparta Şehir Hastanesi'ne 182'den randevu alın. Hastanemize gelin, biz size yardımcı olalım. Sağlıcakla kalın.
182 Hastane Randevu Merkezi'ni arayın. Dilediğiniz Sağlık Bakanlığı hastanesinden, seçtiğiniz doktordan randevunuzu alın. Siz hastanede beklemeyin, hastane sizi beklesin. Sağlık Bakanlığı.